Herkese sevgiler saygılar, ben Hatice. İndirimli Vakitler kanalımıza hoş geldiniz. Bim Market'in resmi katalogtan olan yirmi beş Temmuz otuz bir Temmuz tarihleri arasında geçerli olacak hırdavat, elektronik eşya ve çeyizlik ürünleri de içeren aktüel tanıtım kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceleyelim. Evet, ilk aktüel tanıtım ürünümüz ile başlayalım. Dijitsu markasından elli beş inç Ultra H D Google T V gelecek iki yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına dört taksit imkanı ile satış fiyatı on üç bin dört yüz doksan lira. R K S markasından iki yüz elli watt gücünde elektrikli katlanabilir bisiklet olacak. iki yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksit imkanı ile fiyatı yirmi dört bin dokuz yüz. Kumtel markasından turbo fanlı beyaz renginde ankastre set geliyor. iki yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksit imkanı ile satış fiyatı dokuz bin iki yüz elli. Mira üç artı bir basamaklı profil merdiven iki yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksit imkanı ile fiyatı altı yüz doksan dokuz. Farklı renklerde ahtapot fanlar gelecek kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksit imkanı ile satış fiyatı üç yüz doksan dokuz. Kuyu şarjlı dört watt gücünde damacana su pompasının fiyatı yüz yetmiş beş lira. Heyfer'den bin sekiz yüz watt gücünde çubuk blender geliyor. iki yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksit imkanı ile fiyatı sekiz yüz doksan lira. Sinek engelleyici ledli gece lambasının fiyatı doksan dokuz lira. A yüz bir marketlerde S G S markalı ürünlerin tanıtımı ile devam ediyoruz. S G S markasından altmış dakikaya kadar şarj süresi olan yirmi voltluk akülü vidalama seti geliyor. iki yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksitli fiyatı bin yedi yüz elli lira. S G S'den üç fonksiyonlu sekiz yüz watt gücünde kırıcı ve delici matkap olacak iki yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksitli fiyatı iki bin dört yüz doksan lira. S G S'den on iki voltluk on beş parça uç setli lityum iyon pilli doksan dakikaya kadar şarj süreli L E D ışık göstergeli vidalama seti gelecek. iki yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksit imkanı ile fiyatı bin iki yüz doksan lira. S G S'den bin beş yüz watt gücünde sunta kesme makinesi iki yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksit imkanlı fiyatı iki bin yüz doksan dokuz lira. Sevgili dostlar, sizler için marketlerin en güncel ve indirimde olan haftalık aktüel ürün tanıtımlarını net bir şekilde siz değerli izleyicilerimize sunmaya devam ediyoruz. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. S G S markasından başka ürünler olacak yedi yüz elli watt gücünde avuç taşlama makinesi, beş yüz watt gücünde dekupaj testere ve L E D fenerli bin lümen ışık üreten lityum iyon pilli fener gelecek. Tüm ürünler iki yıl garantili ve kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksit imkanı ile dokuz yüz doksan dokuz liradan satışta olacaklar. S G S silikon tabancasının fiyatı yüz on dokuz lira.
S G S'den beşli boyacı seti gelecek, kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksit imkanı ile satış fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. S G S'den farklı çeşitlerde temizlik ürünleri olacak, adet satış fiyatları doksan dokuz lira. S G S'den farklı ürün çeşitleri geliyor, adet satış fiyatları doksan dokuz lira. Fixet'ten ders tamir dolgusu ve beyaz silikon çeşitleri gelecek, adet fiyatları doksan dokuz lira. A B S markasından büyük, orta ve küçük boylarda valiz çeşitleri geliyor, kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksit imkanıyla A yüz bir marketlerde satışta olacaklar. Hambez'den kadınlar ve erkekler için farklı ebatlarda ve renklerde şort çeşitleri gelecek, adet fiyatları yüz doksan dokuz lira. Ören Bayan'dan kadınlar için hasır şapka çeşitleri olacak, adet fiyatları yüz otuz dokuz lira. Mountain markasından farklı renklerde kamp sandalyesi çeşitleri geliyor, kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksit imkanı ile satış fiyatları iki yüz seksen dokuz lira. Kadınlar için farklı renk seçeneklerinde cüzdan çeşitleri yüz yirmi beş lira. Embos markasından yanmaz yapışmaz otuz dört santim çapında alüminyum dökümden kavurma için saç tavası gelecek, kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksit imkanlı fiyatı beş yüz on dokuz lira. Embos markasından on altı santim çapında çelik tencere olacak, kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksitli satış fiyatı beş yüz altmış dokuz lira. Benante'den akasya büyük yuvarlak ve üç bölmeli sunum tabağı çeşitleri geliyor, adet fiyatları yüz kırk dokuz lira. Icemax Cooler altmış litre hacimli buzluklu termos gelecek. Kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksitli satış fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Sevgili dostlar, sizler için marketlerin en güncel ve indirimde olan haftalık aktüel ürün tanıtımlarını net bir şekilde siz değerli izleyicilerimize sunmaya devam ediyoruz. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Icemax Cooler altı litre hacminde musluklu piknik termos olacak, kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksit imkanlı satış fiyatı üç yüz kırk beş lira. Benante markasından başka ürünler gelecek, akasya ve dikdörtgen şeklinde sunum ve kesme tahtası çeşitleri olacak, adet fiyatları yüz doksan dokuz lira. otuz santim çapında emaye közmatiğin satış fiyatı yüz dokuz lira. Tek fiyatlı ürünler olacak, adet satış fiyatları yirmi dokuz lira. üç katlı dolap içi yumurtalığın satış fiyatı yüz yirmi dokuz lira. yirmi sekiz santim çapında yuvarlak pasta ve kek taşıma kabı gelecek, fiyatı altmış dokuz lira. yirmi beş santim çapında alüminyum döküm kek kalıbı gelecek, kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksitli satış fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Mini makaralı beş metre uzunluğunda dört gözlü elektrikli prizli kablo gelecek, iki yıl garantili kredi kartlarına altı taksit imkanı ile fiyatı dört yüz doksan dokuz lira. Alpina'dan çok amaçlı mutfak makasının fiyatı yüz yirmi beş lira.
Hobby Life'dan farklı ebat ölçülerinde on dört liradan başlayan fiyatlarla kapaklı saklama kabı çeşitleri siz değerli izleyicilerimiz için BİM marketlerde satışta olacak. Okyanus Home'dan mutfak ekipman çeşitleri gelecek, adet fiyatları kırk beş lira. Hobby Life'dan başka ürünler olacak, kayık tabak çeşitleri ve bardak gelecek, adet fiyatları on dokuz lira. Saklama ve karıştırmalı rendeli kabın fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. iki yüz kırk dört cc hacminde desenli cam baharatlıklar gelecek, adet satış fiyatları yirmi dokuz lira. Okyanus Home kaşık ve tabak organizerinin satış fiyatı otuz beş lira. Cook in Love Gold'dan paslanmaz çelik altılı uzun kaşıklar geliyor. Kredi kartlarına peşin fiyatına altı taksit imkanı ile iki yüz doksan dokuz liradan satışta olacaklar. Evet dostlar, BİM Market'in yirmi beş Temmuz otuz bir Temmuz tarihleri arasında geçerli olacak aktüel ürün tanıtımlarını hep birlikte inceledik. Bir sonraki aktüel ürünler tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.